Herkese selamlar, hoş geldiniz. Şimdiden videomuzun enerjisi şifa olsun. Bugün vazgeçiş enerjilerine bakalım diyorum hep beraber. O yüzden şöyle destelerimi daha önce karıyorum enerjilerinizle beraber. Fakat sizlerle beraber de şöyle bir karıp hemen başlığıma geçeceğim. Kendinize özel niyetler almayı lütfen unutmayın ve beğenirseniz beğen butonuna tıklayıp aynı zamanda güzel yorum yapmak isterseniz yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Abone olmak isterseniz de olabilirsiniz. Beni de çok mutlu edersiniz. Hemen vazgeçiş enerjilerine bakmak istiyorum. Bize bu yönde ne söyleyecek? Aklınızdaki kişinin sizden tamamen vazgeçip vazgeçmediğine ya da sizinle ilgili güncel durumu da tabii buna dahil olabilir. Genel olarak baskın bir şekilde vazgeçmekle alakalı durumlarına bakacağız. Yani sizlerin aslında onlardaki yerinden bahsediyorum. Güzel enerjilerin bizimle beraber olmasını da diliyorum. Aynı zamanda taze ve saf ve güzel enerjilerimi kullanarak hizmet vermeyi çok istiyorum. Haydi bakalım. <clears throat> Şuradan alacağım ama bu burada kalsın diye. Ben hemen önce şu vazgeçiş enerjilerinin ilk aşamasından başlamak istiyorum. Çünkü nedense böyle sanki bakın bunu siz de yaşıyor olabilirsiniz. Böyle neden bu başlığı çekiyorum? Sizlerden yansıyan sanki böyle gönüllü kalp, göğüsle alakalı bir sıkıntı olabilir. Yani göğsünüzle alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Nefes almakta zorlanıyor olabilirsiniz ya da gönül, yani bazı şeyler artık daha ağır gelmeye başlamış olabilir. İsteyen istediği şekilde vazgeçebilir. Biz kimseye dur demiyoruz. Bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Zaten adım atıyorsanız, mesaj atıyorsanız size hiç gelmeyen bir insanı ya da haklıysanız ve buna rağmen gidiyorsanız zaten şu anda bu videodan çıkın. Çünkü benim her zaman şunu savunduğumu biliyorsunuz. Önce ben. Bu hayatta önce ben demeyi öğrenmediğiniz müddetçe, bazı şeyleri çözmediğiniz sürece her daim aynı şeyleri yaşamaya devam edeceksiniz çünkü. O yüzden enerji kesme motivasyonunu da benden istemenizi dilerim, isterim. Ulaşmak isterseniz muhakkak yorumlara yazabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir enerji var. Zaten bu insanla tanıştığınız süreç içerisinde ya da bu insanı gördüğünüz süreç içerisinde muhtemelen birbirinize çok iyi geleceğiniz bir aşama. Ama bu insanın bazı şeylere bir körlüğü var. Bazı şeyler dediğimde şu.
Çok fazla hayatta verilenleri değerlendirememiş gibi duruyor. Özellikle burada bir aile meselesi dikkatimi çekmedi değil. Hemen şununla ilgili bir destek almak istiyorum. Özellikle az önce çektiğim videoda da bir aile enerjisi aldım. Bu neden? Hemen şöyle almak istiyorum. Bu insanla aranızda kültür farklılığından ya da hayattaki amaç ve gayelerin farklılığından dolayı bir zıtlaşma yaşamış olabilirsiniz ve artık iş bir oyuna çevrilmiş olabilir. <clears throat> Bu yüzden karşınızdaki insan aranızdaki farklılıkların ya da dengesiz oluşunuzun farkında olduğu için bir dönem belki vazgeçerse aslında bunun ona çok iyi gelebileceğini ya da sizi belki bıktırırsa, yıldırırsa, belki uzak durursa aslında ondan daha net bir şekilde uzaklaşacağınızı düşünerek, belki bunun sizin için de daha hayırlı ve iyi olacağını düşünerek bazı yalanlar ya da farklı şeylere yönlenmeler ortaya çıkmış gibi duruyor. Ama şu an enerjisine baktığım zaman, enerji mi denir buna bilemiyorum ama bir düşüklük var. Hani artık zavallılık mı dersiniz? Böyle uzaklaştığı enerjinin, sonuç olarak size bakıyorum artık, hani bir uzaklaşma var çünkü. Zaten uzaklaşma olanlar için çekiyorum bu videoyu. Bir uzaklaşma enerjisi ve bunun nasıl diyeyim, hani dönüp de tamamlanamaz ama aslında bazı şeyler de bitmiş. Yani burada ilk başta söyleyeceğim hemen ama tabii ki bir sonraki enerjilerle de birleştirmek istiyorum. Bir vazgeçiş enerjisi evet var ama gönülde bir noktada hala mevcut olduğunuzu söyleyebilirim. Neden? Çünkü çok ihtiyacı olduğu bir an, belki bunu siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bu insana çok iyi gelmeniz söz konusu. Yani böyle çok sıkış tıkış bir enerjisi varken bu insanın sanki bir aydınlık var sizde. Bir aydınlık olmuş ve çok ihtiyaç duyduğu bir anda da denk geldiğiniz için bu insanın hafızasında bir yerde kazınmanız söz konusu. İçten içe sanki, bakın az önce bundan önceki çektiğim videoda da çok baskın bir suçluluk duygusu almıştım. Enerjiler muhtemelen aynı yönde ve çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bir suçluluk duygusu var. Çünkü karşınızdaki insandan yana bir zihin karışıklığı alıyorum. Bir zihin yoğunluğu var. Çok fazla düşünmek ve bu enerjiyi bırakamamak, bir türlü bu enerjiden kurtulamamak var. Peki buna da bir destek almak istiyorum hemen şöyle bakmadan. Yani Çok baskın gelmiş olabilir size ya da hakikaten birbirinizden aslında o kadar farklıydınız ki ve bile bile lades de yapmış olabilirsiniz. Yani tanınmış bir insan olabilir, belki siz tanınmış bir insan olabilirsiniz. Yani bakış açılarınız çoğu yönde aynı değil. Yani şöyle, hem çok aynısınız hem çok farklısınız. Ama istekleriniz aynı frekans noktasında birbirine hizmet etmemiş gibi. Sadece beslenmeye yönelik ya duygusal olarak nasıl diyeyim? Sizden beslenilmiş olabilir. Siz beslenmek isteyip istediğiniz o enerjiyi, istediğiniz verimi alamamış olabilirsiniz. Böyle karşılıklı olarak bir aslında sizin de vazgeçmek istediğinizi ama belki de içinizde yüzleşmek istediğiniz duyguların olduğunu söyleyebilirim. Zaten yine az önceki videoda da yüzleşme enerjisine bakmıştık beraber. Burada baskın bir şekilde dediğim gibi sizin de bloklarınız olduğunu, aslında belki bir daha güvenememek ya da artık ilişkilere kendinizi kapatmış olmanız ya da bu insandan vazgeçmek için sizin de flörtöz enerjileriniz ortaya çıkmış olabilir ve bunu karşınızdaki insan hissediyor. Ya şöyle birazcık bir tık fazla olabilirsiniz, fazla güzel, fazla yakışıklı ya da daha dikkat çekici, belki çoğu konuda daha üstün de olabilirsiniz. Biraz daha bloklarınızın aslında olduğunu hissediyor karşınızdaki insan. Bu yüzden aranızdaki farklılıkları da gözeterek sanki daha fazla uzaklaşma eğiliminde olduğunu da söyleyebilirim. Ama şu dönemde takip altında olabilirsiniz. Takip etmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü sizinle ilgili ellerinde bu insanların bazı bilgiler de var ya da bunlara ulaşamadıkça belki kendilerini daha çok kendi hayatlarına vermek isteyip aslında bundan hiçbir şey elde edemeyip sadece kendi önlerine bakmayı tercih ettikleri de bir süreçte olabilirler. Neden derseniz çünkü hani diyorum ya önce ben diyeyim diye. Çünkü önce ben demediğiniz sürece kazanamayacaksınız zaten. O çok farklı bir konu da. Bu arada önce ben demek egoistlik değildir. Kendi kıymetini bilmektir. Bunu da eklemek isterim. Burada çapkın bir insan, bakın kadın ya da erkek olarak değerlendirmiyorum kesinlikle. Bir ruh olarak değerlendiriyorum. Çünkü herkese saygım var. Kiminin maskülen enerjisi baskın, kiminin feminen. Hepinize saygım olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Burada kendine zaten dönük, zaten kendinde ciddi bir şekilde ya gereksiz gurur ya da egoistlik barındıran, belki de bir takım söylemek istemedim şimdi. Bazı şeylere düşkünlüğü alan bir insan da olabilir karşınızda. Ama bunların ona çok ciddi bir yücelik katmadığını ve belki de Duygusal olarak farkındalık yaşadığı bir noktada sizin onun için daha taze olabileceğiniz düşüncesi belki de içinde bir tık yine suçluluk hissetmesine sebep oluyor. Çünkü muhtemelen bu insana göre çok da safsınız aslında. Kendi içinizde ne kadar uyanık olursanız olun ama yansıttığınız enerji değişmezse bu hiçbir işe yaramaz. Yani nasıl bir enerji yansıttıysanız artık, nasıl bir sevgi enerjisi ya da nasıl bir bağlılık enerjisi ya da isteyen bir enerji yansıttıysanız en azından bu insanların algıladıkları bu. Vazgeçme enerjisine tam olarak eğilimleniyorlar ama bu gelince, bu bir bastırınca nedense bir türlü hayır, yani o aklımın bir yerinde ve bir gün gelecek noktasına gidiyor. Şimdi işler değişti. Ben burada her şeyi söyleyebilirim ama hayır söylemeyeceğim. Çünkü enerjilerimi taze kullanıyorum, lütfen biliyorsunuz. Burada daha çok belki aynı müziği, belki de aynı istediğiniz bir şeyi, aynı olan bazı şeylerinizi çok aklından atabilecekmiş gibi durmuyor. Yani aynı olmak, taze olmak, saf olmak, burada farklılık enerjisi çağrıştırdığınız bir noktada köklenme enerjisinden kurtulamıyor. Yani hayatında biri varsa ya da sizin hayatınızda da biri varsa bunun hiçbir önemi yok. Şu an baskın bir enerjide, ne zaman izlerseniz, zamansız bir zamana niyet alıyorum çünkü. Yeni olan enerjiyi daha çok özlemek var. Ya da yeni gelebileceğine inandığı enerjiyi daha çok özlemek var. Demek ki burada aslında ne kadar ön planda vazgeçme enerjisi varsa bir o kadar da bundan geri duramama enerjisi var. Çünkü kendi kendine çok set çekmiş bir insan. Yani kendi kendine çok baskın bir insan var karşınızda. Resmen hani nasıl diyeyim, çok ciddi karmalar oluşturabilecek bir noktada gördüm şu an kolektif enerjiyi. Büyük konuşmak, ya hayır ben artık istemiyorum yeter, hani çık aklımdan dediği bir noktada sanki bu insanla bakın aranızda bir bağlantı olabilir. Bağlantı şöyle, kolektif enerjide ne zaman ve bağlantı vermeyi gerçekten sevmiyorum. Çünkü kiminiz ruh eşisinizdir, kiminizde karmik partnerlik çok baskındır, kiminizde ikiz alevlik vardır. Yani bunu net olarak aslında burada söylemek çok sağlıklı değil ama çoğunuzun arasında da yine bir bağlantı olduğunu söylemek çok doğru olur. Çünkü karşınızdaki insanın hiç tahmin etmediği, kendisini bile göremediği bir yüzünü ortaya çıkarmışsınız. Yani siz ona aslında şunu söylemişsiniz, yani söylemeseniz de Böyle olmamalıydın ya da sen zaten böyle biri değilsin. Yani sen bunu kendi kendine yapıyorsun. Veya hani nasıl diyeyim, karşınızdaki insan konuşmayı çok sevip belki de atmayı çok seven ya da karma oluşturabilecek bir insan olabilir. Bu yüzden kendi baskınlığını bir noktada yitiren bir insan aslında. Yani çok böyle harika bir insan olarak görmüş olabilirsiniz ama hiç tahmin etmediğiniz bir şekilde bu insanın içinden farklı bir karakter çıkarmış olma olasılığınız da çok yüksek. Çünkü inancını bir türlü yitirmiyor. Yani o sizden adım alacağına çok fazla inandığı bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Maddi olarak da belki ondan daha üstün olabilirsiniz ya da kariyer ya da nasıl diyeyim, bu insanı baskılayabilecek her türlü şey sizde olabilir. Ya da nasıl diyebilirim? Belki sizdeki sevgi enerjisinden bile korkmuş olabilir. Yani ilk başta bahsettiğim bir aile enerjisi vardı, hatırlıyor musunuz? Belki de tam olarak sevgide tamamlanamamış olabilir bu insan. Yani çünkü kendine çok böyle bağlı bir enerjide gördüm şu an kolektif enerjiyi. Çünkü sanki kendini bıraksa tamamen kendini kaybedecekmiş gibi hissettiği bir enerjide. Tam olarak böyle hayatını bir ayına sokuyor, bir sokamıyor enerjisinde olduğunu görüyorum. Ama burada her şeyden önce de bir özlem olduğunu da söylemek isterim. Bir özlem enerjisi var burada. Özellikle bu insana katmış olduğunuz, artık siz biliyorsunuz, her ne varsa atmak pek mümkün değil gibi. Yani burada evet kendince hayatına bakıp vazgeçtiğini hissettirip ya da hissetmeye çalışıyor olabilir ama burada ben bunu baskın bir şekilde hissedemedim. Açık konuşayım size. Burada farklı bir enerji var. Kesinlikle bağlantı konuşma olasılığı çok yüksek bağlantı olabilir ama hangi bağlantı olduğunu net olarak söylemek mümkün değil. Çünkü bağlantılar kişilerin, yani partnerlerin enerjisine değişkenlik gösterir. Bu yüzden tek bir bağlantı vermek çok da doğru değil. <clears throat> Bakalım bize başka ne vermek istiyor? Yani ne bilgi almamızı istiyor? Bunun sonrasında tekrardan bir de bir kart karıp açmak istiyorum. Bilmediğimiz farklı bir durum varsa. Çok net. Aslında ya kendini hakikaten çok seviyor ya da çok egoist. Çünkü neden derseniz aslında şunu söylüyor. Bu benim seçtiğim yol ve bu benim tercihim. Yani ya da seni bırakmak da benim tercihimdi. Bakar mısınız enerjide nasıl söndü? Yani enerjim şu noktaya kadar harika, iyiydi ama yani şu sönünceye kadar bir Tutunmaya çalıştım ama şu andan itibaren enerji çok ciddi bir düşüşte. Neden diyecek olursanız şu an aslında tam olarak enerjiye girdim. Bu arkadaşı bir eleyelim. Enerjinizi de belki çok güzel yansıtıyorsunuz bu arada. Teşekkür ediyorum. Benim için en iyisi ne oldu ya da senin için en iyisini ben zaten düşündüm ve hissettim. Bakın az önce söylediğini söylüyor zaten. Az önce söylediği şeyi söylüyor. Senin için de benim için de en iyisini ben biliyorum. Bu yüzden ya sana engel olmadım ya da zaten herhangi bir şey başlatmadım. Çünkü bizden bir şey olabileceğine çok fazla inanmadım. Yani çok fazla kendi kabuğunda ve at gözlüğü takmış bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Bu arada nedense bana böyle bir anne enerjisi, yani annesiyle ilgili bir şey, annesiyle ilgili baskınlık, annesiyle ilgili aşırılık, annesiyle ilgili yokluk, böyle anneyle ilgili bir ihtiyaç, bir sevgi hissettim. Karşınızdaki kadın ya da erkek hiç fark etmez. Yani burada kendini bazı şeylerden, bazı sevgilerden mahrum etmesi ya çok ciddi bir sevginin olması, belki de çok ciddi bir şekilde sevgiye doymuş bu insan ya da çünkü ya, bakın ya nasıl diyeyim, çok sevdiği bir insana bile benziyor olabilirsiniz ya da sizde birini anne karakterini ya da nasıl diyeyim ya erkekse bile hiç fark etmez bakın. O sıcaklığı bir erkekten de bugün bir insan alabiliyor, hiç fark etmez. Sanki bunu hissettikçe enerjisel olarak hala kopamıyor. Ama kendini ifade edemeyeceğini düşündüğü bir enerji de hakim burada. Hakikaten huzura çok ihtiyacı var şu anda. Çünkü böyle hayat sanki dönüyor ve hiçbir şekilde değişmiyor ve bir değişime de ihtiyaç olunduğu aslında hissediliyor bu enerjide. Hani bazı şeylerden zevk almak ya da yükselmek, kendine katkı sağlamak, evet bu insan için zaten var. Çünkü güçlü bir karakter. Zaten baskın ve kendi içinde güçlü, kendini en azından öyle gören bir insan. Ama böyle bir insana da utanmayı hissettirmek sizin harcınıza çok yakıştı gerçekten. Sizi tebrik ediyorum <laughs> şu anda. Ama nasıl diyeyim, bakın çok özgür ama aslında özgür değil. Ya da çok özgür yaşamak istiyor ama aslında o kadar da özgür yaşayamaz. Çünkü bu insan kendi kafesine sıkışmış. Hani dedim ya, at gözlüğü takıyor. Aslında onun doğrusu ona hakikaten çok doğru. Ama ne olursa olsun burada eğer vazgeçmiş olsaydı kendini bir yere kapattığını hissederdim ama sanki böyle sona doğru gelirken aslında bu enerjinin tam olarak vazgeçmek değil de Evet, böyle olduğu için böyle uzaklaşma yaşandı ama aslında uzaklaşmanın olması gerekmez, yani gerekmeye de bilirdi. Aslında toparlanabilirdi dediği bir enerji var. Çünkü şu anda çok ciddi bir duygusal fırtına içerisinde. Şimdi bunu nasıl bastırabilir? Ya adım atarak, ya hayata daha fazla bağımlılığını ya da kendi şahsına münhasırlığını daha baskın bir şekilde kendi kendine dile getirerek ya da buna göre davranarak sizden kendini uzaklaştırmaya sürekli eğilimleniyor olsa bile kendisini aslında işkence eden bir insan da var. Yani aslında bu kadar baskın duygular içerisinde harekete geçmenin neden mümkün olamayacağına dair de bir sorgulaması oldu şu anda. Sistemden gelen bir mesaj olarak almıştım bunu. Her şey olması gereken zamanda, olması gerektiği anda olur. Bunu lütfen unutmayın. Karma yaşadığınızı düşünüyorsanız muhakkak karma şifası için ulaşabilirsiniz bu arada. Bilginiz olsun. Ama şu enerji beni çok rahatsız etti ya. Böyle bir enerjimi düşürdü. Ne kadar sakin kalmak istesem de yine bu videolarda sakin kalamadığımı da hissediyorum. Bilginiz olsun. Çok yakın bir zamanda ciddi patlamalara dönüşebilir. Yine eski ben olmamak için çok çabalıyorum ama artık bence enerjiyi birazcık açmanın zamanı geldi. Bir de uyuyanları şöyle uyandırmak istiyorum. Çünkü benim de enerjimin rahatlığıyla muhtemelen herkes bir uyuyakalıyor. Bu Instagram'dan da geliyor bu mesaj, yorumlara da yazılıyor. Yani şu uyku enerjisini nasıl bıraktıracağımı bilemiyorum ama dediğim gibi muhtemelen enerjilerimin rahatlığından buna geliyorsunuz. Ya da gece yatarken dinliyorsunuz. Ben kekleniyorum, <laughs> bilmiyorum. Yapmayın lütfen. Enerjileri beraber ortak bir noktada kullanalım. Uyku enerjisi olmasın. Şöyle. <clears throat> Kendi gerçek kimliğinin arkasına gizlenmiş bir insanı ortaya çıkarmak aslında, bakın bu kim olursa olsun çok ciddi bir uyanışa geçirmişsiniz bu insanı. Yani hangi konuda bir eksikliği varsa resmen böyle hani ben sana bakarım, ben seni uyandırırım. Yani çok verici davranılmış da olabilir bakın tarafınızca. Yani bir kere bu verici enerjileri de bırakın kesinlikle. Zaten öyle bir enerjiyle sürekli devam edemezsiniz. Öyle bir şey yok. Yine söylüyorum. Önce ben.
Aksini iddia eden varsa buyursun yazsın. Önce ben deyip de kazanmadığınız bir alan gördünüz mü? Ama önce sen dediğiniz zaman karşınızdaki insana heba alıyorsunuz, bitiyorsunuz. Ben de bunu kabullenmek istemiyorum. Dediğim gibi bir kere bu insanın verici enerjileri yokken ya size vermiş olabilir ya da bu insanın verici enerjilerini açmış olabilirsiniz. Bu yüzden aslında ne kadar böyle bir adım uzaklaşsa da sanki böyle size dönüp sarılıp kendini toparladığı bir nokta var. Ama ya sizin onu artık içinizde tamamen mezara gömdüğünüzü hissettiği bir süreçten geçiyor ya da o aslında kendi kendine bunu yapmış ve enerjisini koparamadığı için siz de toksik bir şekilde bu insanın enerjisini içinizde barındırıyor olabilirsiniz. Çünkü ben bir noktada bu insanı böyle yaralı gördüm. Yani bir yara var burada. Vericilikle alakalı. Bakın terk edilmiş olabilir, ihanete uğramış olabilir. Yani nasıl diyeyim, böyle hayat bir şekilde böyle ciddi bir çemberden geçirmiş bu insanı. Yani böyle bir ateş çemberi diyeyim. Böyle bir çemberin içinden geçirmiş ve aslında buna şifa olacağınıza o kadar çok inanmış ki ama işte ruh bunu çekmeyince ya da kader buna müsaade etmeyince ya da kader demesek bile akışa müsaade edilmemiş burada. Yani nasıl diyeyim? Kendi kendine bazı şeylerin önünü kesmeyi başarmış. Çünkü kendini bile manipüle ederken sizi nasıl manipüle etmesi. Hani bu durumda bile hala Allah'ın <laughs> belası diyor ki yani <laughs> hayırdır ben varım diyor. Yani ya şu enerji çok güzel ama egoist olarak önce ben dediğiniz zaman orada işte işler karışıyor. Karşınızdaki insan da kendi içindeki çift karakterliliğini ya da belki de 8 bacaklı bir ahtapot bile olabilir. Yani eli kolu her yere uzanan ama bir türlü böyle kendine gelemeyen bir zavallı da olabilir. İşte siz bu noktada devreye girdiğiniz zaman çok ciddi bir değere sahip olmuş oluyorsunuz. Ki dediğim gibi verici enerjilere asla sahip olmayan, içten içe duygusal ama o duygularını gösteremeyen bu insan şimdi sizden nasıl vazgeçsin? Sizin böyle bir şeye vesile olduğunuzu bile bile hadi bu enerjiden kolaysa vazgeçsin bakalım. Bir 40 yıl daha girsin. <laughs> Yani şöyle belki size saygı duyulmamış olabilir, sizin duygularınız ötelenmiş olabilir, duygularınıza saygı duyulmamış olabilir her şeyden önce. İçten bir şekilde yaklaşılmamış olabilir ya da bu şekilde davranılmış olabilir ama Aslında özünde öyle olmadığını çok acı bir şekilde yine öğrenmiş olabilirsiniz. Nasıl diyeyim ya, birileri bu insanın eline bakıyor olabilir. Ve bu insan zaten nasıl diyeyim vericiliğe değil de birilerinin ona mecburiyetiyle ilerlediği için, belki içten bir şey de ilk kez yaşadığı için aslında onun için <coughs> keşfet, yani böyle hani nasıl diyeyim gizemli bir kutu verildiğini düşünün elinize ve aslında bunu çözmek istiyorsunuz ama çözmek için de sizin ciddi bir şekilde değişime ihtiyacınız var ve o teraziyi dengede bir türlü tutamıyorsunuz. Aslında öze doğru giderken bakın uzaklaşmalar da çok iyidir. Yani sizin kötü sandığınız şey aslında sizin için hakikaten çok iyi olacaktır ve siz bunun farkında olamayabilirsiniz de farkına varmamış olabilirsiniz. Çünkü bakın burada tehlikeli bir enerji var. <clears throat> Kendinizde yine farklı bir şey hissediyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Yani karma yaşamanızdan ziyade farklı bir enerji hissediyorsanız muhakkak yine ulaşabilirsiniz. Yani çünkü sanki sizin de tam böyle enerjinizi bu insandan kesecekken bu insana bağlı kılan bir enerji olabilir. Yani enerji var, muhtemelen kökünüzde de bir sıkıntı olabilir. Yani kökten gelen farklı bir sıkıntı olabilir burada. Yine bunu dediğim gibi hissediyorsanız, ulaşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve yardımcı olmak isterim. Yani son aşamaya geldiğim zaman kendi ruhunu dinleyerek belki size bazı şeyleri belli edecek bir insan var şu an karşımda. Yani bir şeyi belli etmek, bunu size dile getirmek ya da işte dile getirmeyecekse de bazı yollarla size bunu böyle, ya net konuşmayacaksan konuşma be. Ya geleceksen gel, gelmeyeceksen git. Hadi naş. Üf. Ay böyle lafı döndürtüyor ya şu enerjiler, nefret ediyorum. Olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Ay eski Berzah'ı çok özlediğimi fark ediyorum ama hadi bakalım hayır olsun. Yani böyle sakin enerjilerle konuşuyorum ama bu defa da <laughs> kendimden enerjimin koptuğunu hissediyorum. Ne kadar duygu olursa olsun bu insanla aranızda, ne kadar duygusunu birleştirmek istese de buna müsaade etmeyin. Çünkü sizden ya çok şey çalınmış ya da nasıl diyeyim ya zaman olabilir, maddiyat olabilir, maneviyat olabilir, hiç fark etmez. Ve bu insan kendi hayatında ilerliyorken bırakın belli bir dönemde sizin intikamınız bu noktada çıksın ya da intikam istemiyorum, mutlu olsun diyorsanız da yine bu insan kendi içinde ya da sizinle bir şekilde artık kaderde ya da akışta ne varsa mutlu olursunuz ama yine bir dönem yaşadıklarınızın bu insandan çıktığını Görecek olma olasılığınız da çok yüksek. Çünkü kader ilerleyişten ibaret ya da akış diyelim, kader demek istemeyenler için. İlerleyişten ibaret, her an durmadan ilerliyor ve öze dönerken de hayatımıza girip çıkan herkesin bize birer öğretici olduğunu da unutmamak gerekiyor. En önce ben dediğiniz anlarınızın olmasını niyet ederek ve dileyerek. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olursanız mutlu edersiniz. Dilerseniz yorum yazabilirsiniz. Danışmanlık, karma şifası, enerji kesme motivasyonu ile ilgili bilgi almak için ise yorumlara ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Hepinize şifalar olsun. Kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.